Merhaba arkadaşlar. Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi üç günlerden salı, yeni bir Yusufeli Barajı'yla daha sizlerle birlikteyim. Pazar günkü videomda da bahsetmiştim. Dün itibariyle Yusufeli Barajı'nda su tutma işlemine tekrardan başlanıldı ve söylenilene göre Yusufeli Barajı'nda günlük ortalama iki üç metre su seviyesi yükselecek ve Mayıs ayının sonuna doğruysa Yusufeli Barajı'nda elektrik üretimine başlanılacak. Haziran ayının sonuna doğruysa Yusufeli Barajı tamamına yakın dolmuş bir vaziyette olacak. Yusufeli Barajı'nda su yüksekliği yüz otuz metrenin üzerine çıkmış vaziyette. Net rakamlar paylaşıldığı zaman biz de bu durumu sizlere iletiriz. Fakat dediğim gibi artık Yusufeli Barajı'nda su tutma işlemi çok daha hızlı bir şekilde girecek ve yaklaşık üç ay kadar önce sizlerle Tekkale köyünü paylaşmıştım. Şu anda baraj suları Tekkale köyüne ulaşmış ve üç ay önceki görüntülerle bugünkü görüntüleri kıyaslıyoruz şu anda. Çok net bir şekilde baraj sularının geldiği son noktayı artık görebiliriz. Ve Yusufeli Barajı yüksekliği iki yüz yetmiş beş metre. Şu anda yüz otuz metre baz alırsak bir bu kadar daha Yusufeli Barajı'nın yükseldiği takdirde tamamına yakını dolmuş olacak. Yusufeli'nde son durum böyle. Yine Yusufeli'nin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Köylerini elimizden geldiğince gezmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.